E, merhaba, Bilim ve Gelecek YouTube kanalına hoş geldiniz. E, iki bin on dokuz yılının sonlarında yeni tip bir koronavirüsün etmeni olduğu bir hastalık ile tanıştık. E, ilk olarak Çin'in Wuhan kentinde rastlanan e, kovid on dokuz hastalığı dünya çapında yayılım göstermiş durumda. E, salgın sürecinde gerçeği yansıtmayan, bilimsel olmayan pek çok bilgi gerek medyada gerek sosyal medyada e, gündem oldu. Koronavirüs küresel salgını süreci safsataların birbiri ardına geldiği bir süreç olmayı sürdürüyor. E, bilim insanları doğru ve bilimsel bilginin yayılması için e, olağanüstü bir çabanın içerisinde. E, Bilim ve Gelecek Dergisi olarak e, küresel salgın sürecinde dile getirilen safsataları konunun uzmanı bilim insanları ile değerlendireceğiz. E, koronavirüs zamanında safsatalar başlıklı yayınlarımızın ilk konuğu e, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Say. E, kendisiyle e, beş G teknolojisinin koronavirüs belirtilerine neden olduğu e, safsatası üzerinden koronavirüs beş G ilişkisini konuşacağız. E, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, salgın sürecinde gündeme gelen safsatalardan biri beş G teknolojisi için kurulan e, altyapının e, kovid on dokuz e, salgınına neden olduğu idi. E, bu safsatayı değerlendirmeye geçmeden önce e, biraz beş G üzerine konuşalım istiyorum. Nedir beş G teknolojisi?
beş G teknolojisi e, işte cep telefonu gibi cihazlarımızla e, kablosuz e, kablosuz e, internete bağlanmak, başkalarıyla iletişim kurmak, e, işte film indirmek falan gibi işleri yapmak için e, kullandığımız altyapının e, en son geçilmesi düşünülen halidir.
Hı hı.
Bu be-, cep telefonları çıktı çıkalı e, birkaç kez böyle e, teknolojik nesil e, değişimleri yaşandı.
Hı hı.
E, çünkü e, işte mühendisler boş durmuyorlar. E, bir tip e, iletişimi formatlama yöntemi, bir tip cihaz e, ürettikten sonra çalışmaya devam edip onun daha o işi daha verimli, özellikle de daha hızlı, daha yüksek veri e, kapasitesiyle, daha yük, yani verinin daha çok, daha birim zamanda daha çok verinin akacağı şekilde e, yapabileceği, e, yapılabileceği bir e, yeni e, yöntemler bütünü buluyorlar. G zaten İngilizce generation, kuşak e, kelimesinin kısaltılmasından geliyor. beş G bu anlamda beşinci nesil oluyor. E, birinci nesil cep telefonları e, dijital değillerdi. Analogla dijital arasındaki farkı bilenler yani bunu daha rahat anlayabilir. İkinci nesilde dijitale geçildi. Üçüncü nesilde artık ciddi ciddi e, internet kullanma, e, işte in, web sayfasına bakma filan gibi özellikler eklene eklene e, şu anda kullandığımız dört G e, ya da galiba Türkiye'de ona dört buçuk G deniyor.
Hı.
E, bunun değişik e, giderek birbirine e, üstüne koya koya e, yükselen bir teknolojiler bütünü. E, beş G'de bunun e, şimdilik sonuncusu ve e, dünyanın bazı ülkelerinde yavaş yavaş, bütünüyle değil, e, çünkü belki az sonra daha detaylı konuşuruz, onun da işte birkaç e, değişik e, aşaması var. E, ama e, bazı ülkelerde yavaş yavaş bir, bir aşamasından e, kullanılmaya başlanmış durumda. beş G demek ki bir e, cep telefonu teknolojisi.
E, peki beş G teknolojisi dünya genelinde hangi ülkelerde kullanılıyor? E, beş G teknolojisinin henüz kullanılmadığı ülkelerde de koronavirüsün varlığından söz edebiliyor muyuz? Bir de sizin açtığınız noktadan da devam edelim isterim. E, bu aşamalar nelerdir?
Evet, e, yani çok güzel bir soru. Zaten koronavirüsle ilişkisi e, konulu saçmalıkta ilk akla gelen de bu yani. beş G'nin e, hayata geçtiği yerler şu anda dünyanın çok küçük bir bölümü. İşte e, Almanya e, e, anlayabildiğimiz anlamda yani hakikaten beş G servisi veriyor e, diyebileceğimiz e, ülkelerden bir tanesi mesela. Ama örneğin İran'da hiç yok. E, ve İran'ın ne kadar e, Almanya ile karşılaştırıldığında bu virüs açısından kötü durumda olduğu e, ortada. E, de, o demin bahsettiğim aşamalar da şöyle, biliyorsunuz bu e, elektromanyetik radyasyon dediğimiz şey, işte ışığı da kapsayan, kızılötesi ışınları da kapsayan, e, frekansı değiştikçe bizim gözümüzün görebildiği ya da göremediği e, bütün bu e, uzayda ışık hızıyla giden dalgaları e, kapsayan e, şey, doğal e, olgunun e, belli bir e, kısmına radyo dalgaları deniliyor. E, cep telefonları da işte bu radyo dalgaları e, üzerinden, e, radyo vericileri ve alıcıları gibi düşünelim onları, e, çalışıyorlar. E, bu iş için ayrılmış olan e, belli frekanslar var. Bu elektromanyetik spektrumun her e, dalga boyunu, her frekansını değil, belli e, frekanslarına işte e, uluslararası anlaşmalara ya da ülkelerin buna e, e, verdiği izinler çerçevesinde belli e, frekanslar kullanılıyor. E, beş G için de kullanılması düşünülen frekanslar e, temelde iki değişik aralıkta. E, sağlık e, problemleri yaratabileceğini e, düşünen e, kişilerin daha çok endişelendikleri e, aralıkta, milimetre dalgası deniliyor onlara. E, daha henüz zaten e, beş G e, yayını beş G kullanımına başlanmadı. E, diğer aralıktaysa, mesela bu Almanların kullandığı aralıktaysa e, e, zaten öteden beri, yani onlarca yıldan daha fazla e, zamandan beri televizyon e, yayını falan için kullanılan e, dalga boyu kullanılıyor. O, ona e, tesis edilmiş e, durumda. E, ve işte biraz belki detayına girersek e, konuşacağımız gibi de e, bu dalga boylarının e, milimetre dalgaları daha e, yeni devreye gireceği için onların e, kullanımının insanlara ya da biyolojik sistemlere nasıl e, etki edeceğine dair uzun yıllar e, topladığımız veri olmadığını bir kenara koyarak söyleyeyim. Öteki dalga boylarında e, ki e, e, yayınların e, insanlara bir zarar e, verip vermediği konusunda tonla elimizde bilgi var. Çünkü demin de dediğim gibi e, on yıllar öncesinden beri kullandığımız diğer e, radyo dalgasına dayalı e, sistemlerin e, kullandığı dalga boylarında zaten geliyorlar.
beş G teknolojisiyle salgın arasında bir ilişki olduğu iddia edildi. Bu pek çok başlıkta aslında bu iddiayı desteklemeye çalışan argümanlar üretildi. Bunlardan biri de beş G sinyallerinin koronavirüsün aktifleşmesine neden olduğu idi. Koronavirüs ile beş G arasında böylesi bir ilişki var mı, olabilir mi?
Şimdi bunu söylemek için bir virüs nedir onu bilmemek lazım. Ee, bir de beş G nedir ya da radyo nedir filan onu bilmemek lazım. Bu ikisini birden bilmemek lazım. Yani birini bilirseniz bunun olmayacağı anlaşılıyor da. Ee, e, şimdi e, virüsler doğada e, ki bir takım e, yaratıklar. E, şimdi doğadaki biz, biz canlılar e, hücrelerden oluşuyoruz.
Hı hı.
E, hücrenin içinde de e, onun kendi kopyasını bir daha yapmasına e, izin veren bir mekanizma var. Hem yani böyle bir hücrenin bir kopyası daha yapılırsa e, hangi bilgiler gerekir, o bilgiyi içeren D N A dediğimiz bir e, veri dosyası gibi bir şey var. Hem de hücrelerde aynı zamanda gerektiğinde bu kopyalama yapılsın. Yani bu hücrenin işte biraz büyüsün ve ondan sonra uygun bir şekilde bölünerek ikiye ayrılsın, iki tane kopya haline gelsin diye özetleyebileceğimiz, bunu sağlayan bir tür sistem var. Bir tür yani yeni hücre yapma mekanizması, fabrika gibi bir şey var. Bu ikisi birden var. Oysa ilginç bir şekilde yani işte geçtiğimiz milyonlarca yılda herhalde E, virüsler bu e, kendi e, bilgisini e, özünde taşıma e, özelliğini sürdürüyorlar ama kendi kendilerinin kopyasını yapma mekanizmasını kaybetmişler. Sadeleşmişler yani evrim süreci içinde. Virüsler şöyle çalışıyorlar.
gerçek canlı hücrelerin ancak içine girip onun e, üretim mekanizmasını böyle korsan e, bir şekilde, te- terörist bir şekilde ele geçirip kendi kopyalarını yaptırmaya başlıyorlar. E, hücreyi e, ele geçiriyorlar. Hücre mahvoluyor. Virüsün bir sürü kopyası ortaya çıkmış oluyor. Bu tamamen doğal. Yani işte binlerce milyonlarca yıldan beri doğada olan, e, nasıl çalıştığı giderek çok çok daha iyi e, biyologlar tarafından anlaşılan bir süreç. E, ve işte biyolojideki başka her şey gibi evrimin kurallarına göre e, bunlar e, nesilden nesile e, değişiyorlar. E, canlılarla e, ilişkileri e, de evriliyor. Yani bunlara karşı mücadele edebilecek e, e, bağışıklık sistemleri üretebilen, antikorlar üretebilen falan filan. Yani bunlara karşı kendini savunabilen e, canlılar e, hayatta kalıyor falan filan. Yani e, bu, bunun e, radyonun icadından e, çok çok önce başlamış bir hikaye olduğu ve e, nesillerden beri bir sürü böyle salgınla karşı karşıya kaldığımız çok açık. E, o yüzden herhangi bir radyo dalgasının e, bir virüsü etkinleştirmesi e, diye bir şey yok. Yani bu virüs e, böyle uzaktan kumandayla etkinleştirilen bir televizyon falan gibi bir şey değil. E, yani o, onu bir kenara bırakalım. E, bu şeyler arasında e, e, hani hakikaten bunu söyleyen de var olduğu için tabii sizin sormanız benim de burada cevaplamam normal de yani e, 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 iddiaların en saçma olan kısmı bu. Benim e, görebildiğim kadarıyla bu iddiaların akla, mantığa e, hepsi uzakta, yine en yakın olanı işte bir şekilde bu dalgalar, bu radyo dalgaları bizim bağışıklık sistemimizi bozuyor. Canlıların bağışıklık sistemini bozuyor. O yüzden başka türlü hasta olmayacakken bağışıklık sistemimiz zayıfladı diye hasta oluyoruz gibi bir versiyonu var. Ee, ama onun da o, o iddianın da e, çeşitli, yani yine basit fizik bilmekle e, çürütülebilecek e, bir grup e, hataya dayandığını gösterebiliyoruz. E, onu da şöyle gösterebiliyoruz. Herhangi bir e, e, fiziksel sistemin başka bir fiziksel sisteme nasıl etki edebileceğini aslında biliyoruz. Yani fizik kanunları zaten bunu söylüyor. E, bu e, dalgalar da çalışılmış şeyler ve de e, elektromanyetik radyasyonun e, canlılara ya da başka herhangi bir cisme nasıl etki edebileceği hakkında çok çok iyi bir fikrimiz var. Elektromanyetik radyasyon başta da söylediğim gibi E, değişik frekanslarda olabiliyor. Bu değişik frekansları kabaca renkler gibi düşünün. İşte mavi başka bir frekans, kırmızı başka bir frekans falan filan. Bir de insan gözünün görmediği renkleri var bunun. Kırmızının ötesinde olanlar, bir de mavinin e, bu tarafında olanlar e, gibi düşünün. Şimdi bu frekansların e, bazıları, yani bu demin anlattığım skalanın bir ucunda olanlar hakikaten canlılara zararlı. E, neden zararlı? Çünkü bunlar çok güçlü geliyorlar ve e, canlının e, moleküllerini bozabiliyorlar. Yani çok çok hızlı, kızgın bir şekilde gelen parçacıklar gibi düşünün e, bunların e, oluşturan e, birimleri. E, bunlar e, bizim e, vücudumuzdaki e, çeşitli moleküllere çarpıp onları yerinden oynatabiliyor, kırabiliyor, bozabiliyor. Zaten mutasyon dediğimiz şey genellikle böyle oluyor. Zaten o yüzden hani radyasyon e, denen şeyin kötü olması, bu atom bombasının atıldığı yerlerde insanların başına öyle hastalıkların falan gelmesinin sebebi bu. O tür e, dalgalar gibi düşünün e, bunları. E, yalnız tabii e, şöyle bir durum var. Her dalganın frekansı böyle değil. Bu belli bir frekanstaki dalgalar, demin bahsettiğim iyonize edebilen radyasyon deniyor ona, e, doğru hatırlıyorsam e, şeyler tarafından, bu dalgaların, e, elektromanyetik dalgaların e, insan vücuduna etkisi inceleyen e, kişiler tarafından. E, bu zarar veren, iyonize edebilen radyasyon tipleri de tabii ki radyo, telefon falan filan, o televizyon, o teknolojide kullanılmıyor. E, ta Einstein'dan beri bildiğimiz basit bir denklem bize söylüyor ki belli bir dalga boyunun e, bu, şu tarafında e, bunu yapamıyor bu dalgalar. E, anlatabiliyor muyum? Yani ışık, normal ışık mesela bize bunu yapamıyor. E, veya ondan işte daha öbür taraftaki dalga boyları bunu yapamıyor. Ee, onun enteresan bir fiziği var. Yani bazıları işte demin anlattığım anlamda çok güçlü olduğu için bizi böyle delerek geçiyorlar. Onlar bizi hasta edebiliyor bazı frekanslar. Ee, bazı frekanslar bizden geçemiyor. O yüzden siz şimdi benim arkamı göremiyorsunuz. Çünkü e, o, o frekanstaki ışık benden geçip sizin tarafa gelemiyor. Bazı başka frekanslar da yine bizden geçebiliyorlar ama bize bir şey yapamadan geçiyorlar. E, bu e, radyo dalgaları dediğimiz şeyler de bu son e, bölümde oluyor. Yani bunların e, insanlara e, ya da herhangi başka bir e, biyolojik sisteme bir hasar vermesi için uzaktan, e, işte bu Dünya Sağlık Örgütü'nün ve çeşitli standart örgütlerinin belirlediği e, dalga boylarından ve belirlediği mesafelerden bahsediyoruz. Uzaktan böyle bir hasar verebilmesi için bir mekanizma yok. Yani yok böyle bir şey. E, şu var, e, e, nasıl yani bir benim dalga bir cihazım var ve bu bana ne etki edebilir? Uzun uzun düşünüldükten sonra e, şu var, sıcaklık e, üretebilir. Yani bilinen fiziksel bir mekanizma sonucunda eğer işte gerçekten kafanızı bu cihaza dayarsanız ki hani biliyorum insanlar telefonlara kafalarını dayıyorlar. O yüzden bu, bu sorunun sorulması normal. E, bilinen fiziksel bir süreç sonucunda insanlar, yani vücudun içinde e, çeşitli elektrik akımlarının oluşması, e, vücudun sıcaklığının artması filan bunlar mümkün. Ve yıllarca işte böyle telefon yapıştırılarak farelere filan yapılan deneyler sonucu bu, bundan çeşitli e, sağlık sorunlarının çıkması e, filan mümkün. O yüzden zaten demin bahsettiğim standart örgütleri e, bu gibi cihazların e, kullanılabileceği parametreleri ona göre ayarlıyorlar. Yani yıllar yıllar süren araştırmalar sonucunda bunu işte şu şu bant içinde bu, bu kadar mesafeden kullanabilirsin gibi şeyler koyuyorlar. Ve yani bu, bu konuda araştırma yapılmıyor değil, yapılıyor. Yani gayet çok yapılıyor. Özellikle de bu eski G'ler için, daha küçük G'ler için, eski nesiller için çok çok uzun yıldır yapılıyor. E, yeniler şu anlamda daha yeni oldukları için e, o kadar çok e, araştırma yok. Yani daha çok araştırılsın falan diye birisi derse o anlamda haklı, araştırılsın tabii. E, ama bildiğimiz kadarıyla e, bir, virüs etkinleştirmek diye bir şey zaten yok. İki, e, vücuda ne etki verebileceği hakkında çok iyi bir fikrimiz var. Yani bunun yanlış olması için fiziğin yanlış olması lazım. Böyle bayağı ciddi şekilde yanlış olması lazım. Ve verebileceği etkiden haberdarız. Onu da ayarlayarak kötü bir şey yapmayacağı şey. O, onu mesela işte bir dereceden daha fazla artırmayacak şekilde bunları e, tasarlamak lazım. Ya da vücudun içinde normal elektrik akımları var. O, onların seviyesinden daha yüksek elektrik akımı oluşturmayacak şekilde tasarlamak lazım. Yani bunlardan e, insanların, e, bu işleri tasarlayan mühendislerin haberleri var. E, özellikle de Instagram'da e, bunu gören komple eğitimsiz kişilerden çok daha iyi haberleri var. Yani bundan e, bilim insanlarının, mühendislerin haberleri var. Bunu demek istiyorum.
E, bu değerlendirdiğimiz argümanların dışında gerçekten orijinal bir argüman daha var. E, beş G teknolojisi için kullanılan altyapıdan yayılan frekansın oksijen atomlarının bağlanma yapısını değiştirdiği, böylelikle kovid on dokuz hastalığının semptomlarını ortaya çıkardığı iddia ediliyor. E, bu iddiaya göre aslında koronavirüsü yok, böyle bir salgın yok. Tüm semptomlar beş G teknolojisinden kaynaklanıyor. E, ancak e, bilim insanlarının virüsün yapısına ilişkin çalışmaları var, e, elektron mikroskobu görüntüleri var, süren aşı ve ilaç çalışmaları var. E, beş G teknolojisi bu semptomların kaynağı olabilir mi?
beş G teknolojisi aslında bu lafların kaynağı. <laughs> Yani beş G teknolojisi sayesinde bu tip e, saçmalıklar, yani e, tabii teknoloji neden istiyoruz?
Çok kolay.
E, işte hepimiz eve tıkıldık. E, şu anda bunun ne kadar lazım olduğu o kadar ortada ki aslında.
Hı hı.
Yani şu, şu yayını yapabilme ve işte çocukların uzaktan eğitim görebilmesi, e, üniversitelerin hepsi kapalı, uzaktan eğitim vermeye çalışıyoruz. İşte internetim olsun, e, internet parasını ödeyemeyen öğrencilerimize burs bulmaya çalışıyoruz biz e, üniversite olarak falan filan. Yani bu, bunun ne kadar lazım olduğunu biliyoruz ama maalesef bir kez bilgi akmaya başladığında bir de yanında böyle saçmalıklar, yalanlar da akabiliyor.
Evet.
Yani bu da e, özetlediğiniz görüş e, neresinden tutacağımızı bilemeyeceğimiz kadar saçma bir şey. Yani virüs hiç yok mu diyor.
Gerçekten bu şekilde hani bir argüman, bir savunu haline getirilebiliyor.
<laughs> Evet, çok ilginç gerçekten. Yani işte virüs var. Ee, yani aslında bu tip görüşlerin şöyle bir sıkıntısı var. Hani mesela Ay'a gidilmedi. Ee, hayır gidildi çünkü resimler.
Hı hı.
Oo sen bilmiyorsun. Bütün NASA o içinde. <laughs> Ee, yani bu virüsün olmaması için virüsle, yani o dediğiniz resimleri çekenler, çoğu muhalif, arıza çıkaran insanlar zaten bu bilim insanlarının.
Hı hı.
Yani onların hepsinin bu büyük küresel komplonun içinde olması, bir tek bu Instagram'daki akıllıların onun dışında olması lazım.
Evet. Evet.
Çok e, enteresan bir durum yani.
E, yine beş G teknolojisinin insanların e, zihinlerinin yönetilmesi için kullanılabileceği iddiası da gündemde. E, ya bu türden e, komplo teorilerini sıklıkla duyabiliyoruz aslında. E, siz bu söylem hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, beş G teknolojisi tabii ki insanların zihinlerini yönetmekte kullanılabilir ama demin dediğim e, indirekt şekilde kullanılabilir.
Evet. Hı hı.
Yani beş G teknolojisi sayesinde çok iyi, çok yüksek kaliteli, yüksek akışlı bir internetimiz olur. Oradan da siz artık insanların zihinlerine ne sokmak istiyorsanız çok böyle e, flash, e, güzel, çarpıcı e, YouTube videoları falan filan hazırlayarak propagandanızı yaparsınız. E, zihin yönetmek derken eğer hani insan böyle bir yerden bir sinyal görüyor ve zınk diye adam işte şey böyle kiralık katile dönüşüyor filan, eğer oysa demin de dediğim gibi e, yani insan beyninin bütün detaylarını bilmiyoruz tabii. İnsan beyni çok karmaşık bir şey ve sürekli e, bunu inceliyoruz. İşte telkin denen bir şey var, e, hipnoz denen bir şey var filan. Yani o anlamda insan beynini yönetmenin birçok yolu var elbette.
Hı hı.
Ama radyo dalgalarıyla ne yapılıp ne yapılamayacağını biliyoruz. Zaten o yüzden bu bütün bu teknolojileri yapabiliyoruz. Radyo dalgasıyla normal e, hani beynine önceden bir radyo veri alıcısı konulmamış normal bir insana e, böyle şeyler e, yaptıramayız. E, yani keşke yaptırabilsek ama olmuyor yani. Radyo dalgalarının gücü buna yetmiyor. Dediğim gibi belli frekanslarda, o da radyo dalgası olmuyor zaten. Elektromanyetik radyasyonla insanı öldürebilirsiniz de. Yani yakıp kül de edebilirsiniz. Ama zaten onları da o iş için, bu iş için kullanmıyoruz doğal olarak. Çünkü bu e, küresel tekeller insanları böyle canlı ve e, tüketim yaparken seviyorlar.
E, diğer pek çok kritik süreçte olduğu gibi e, küresel salgın sürecinde de safsatalar, komplo teorileri e, e, ön plana çıkabiliyor. Son olarak e, biraz da safsataların bütününden bahsedelim istiyorum. E, bir bilim insanı olarak safsataların, e, bilimsel olmayan bilgilerin bir anda kabul görebiliyor olması hakkında ne düşünüyorsun?
E, genel olarak neyi bilip e, neyi e, reddedeceğiz, neye inanıp neye inanmayacağız konusu çok e, çok derin bir mevzu e, ve bir beceri e, gerektiriyor.
Hı hı.
Yani belki de insan evriminde özellikle büyüklerimize, işte anne babamızın dediklerine ya da işte içinde olduğumuz kabilenin liderinin dediklerine fazla sorgulamadan inanma konulu beynimizde böyle bir e, şey, e, böyle bir yatkınlık gelişmiş olabilir ve bu vaktiyle işte o insanlığın ilk yıllarında hayatta kalma avantajı sağladığı için hepimizde böyle bir eğilim olabilir.
Hı hı.
Ama işte son zamanlarda ve, ve tam da bu özelliğimiz nedeniyle, yani kolay kandırılabilmemize el veren böyle bir takım zihinsel kısa yollarımızın olması nedeniyle de bir takım insanlar bunları fark edip insanları, başka insanları kandırarak bundan çıkar sağlamaya, ne bileyim işte kitabını satmaya ya da işte uyduruk ilacını satmaya ya da bana oy verin konusunda ikna etmeye veya bu buna benzer Ee, insanları da hackleyerek, onları böyle bilişsel sistemleri de e, bir, bir tür bir karmaşık bilgisayar sistemi olarak düşünün. Onları da hackleyerek istediğinizi istediğiniz sonucu almanız mümkün. Bütün bu safsatalar da bunun e, e, yan ürünlerinden biri oluyor. E, aslında bu enteresan bir konu yani. E, çünkü bunların da kendi içinde bir evrimsel gelişmesi var. Yani birisi bir yalan uyduruyor, ondan sonra onu ötekiler Ee, yani eğer bu yalan e, uydurulup ondan sonra aktarılmaya müsaitse, kendini kopyalatmaya müsaitse o zaman hızlı yayılıyor. Yani bu yalanlar da aslında genler gibi evrim kurallarına uyarak yayılıyorlar. Nesilden nesile akabiliyorlar filan. İncelenmesi ilginç bir konu. Tabii özellikle şimdi içinde bulunduğumuz süreç gibi durumlarda yalanı gerçekten e, ayırabilmek lazım. Özellikle de böyle e, politika ile ilgili işte sokağa çıkma yasağı olsun mu, kaç gün olsun, e, sadece perşembe günleri mi olsun falan gibi e, kararlar alınırken e, neyin saçma neyin gerçek olduğuna dair son birkaç yüzyılda e, üretmeye çalıştığımız e, eleme kriterlerinden, ona da bilimsel yöntem diyoruz. E, hani halk arasında akıl mantık diyoruz. Ondan yararlanmaya çalışmak lazım.
E, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz hocam. E, Bilim ve Geleceğin koronavirüs zamanında safsatalar gündemli yayınları devam edecek. E, ilerleyen süreçte farklı alanlarla ilgili yayınlar da yaparak bilimsel olanı sizlere ulaştırmayı sürdüreceğiz. E, bizleri YouTube hesabımız üzerinden, sosyal medya hesaplarımızdan ve internet sitemiz üzerinden e, takip edebilirsiniz. E, sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.